Herkese merhabalar, ben Ali Aslan. Bugün sizlerle şirketimin finansal planlamasını nasıl yapıyorum? Bu yolda vergilendirme ve harcamaları hesaplarken nelere dikkat ediyorum? Ek olarak da bütçe ve süreç planlamasını yaparken kullandığım tool'lar, uygulamalar veya Excel'ler nelerdir? Bugün size bunları canlı canlı anlatmak istiyorum. Öncelikle finansal planlamayı yaparken kritik bir noktamız var. O noktamız her şeyin yazılı olması. Buradaki her şeyden kastım gelirler, giderler, harcamalar, vergiler. Bu noktaların hepsinin şirket Excel'inde yazılı olması gerekiyor. Birazdan sizlere göstereceğim Excel'de de her türlü noktayı, her türlü harcamayı, her türlü geliri Excel'e yazmış olacağız. Çünkü eğer bu noktayı biz şirketimizin kuruluşunda veya önemli olayları planlamadan yapmazsak emin olun bu işin ucunu hiçbir zaman yakalayamıyoruz. Hiçbir zaman biz bu alanda denk düşemiyoruz. Bu yolda benim yaşadığım en büyük tecrübelerden birisi olan ortağımla bir sıkıntı yaşamıştım. O yapılan harcamaları yazmıyordu. Ben yapılan harcamaları yazıyordum. Bir süre sonra hesaplarız kafasında olduğumuz için işler çok daha kötü bir duruma geldi ve ortaklığı ayırma noktasına gelmiştik. Bu da mesela benim yaşadığım kötü deneyimlerden birisiydi ki ben burada işimi doğru yapmama rağmen ortağımın harcamaları yazmaması durumunda bu tarz sıkıntılar olabiliyor. O yüzden bu noktada kesinlikle şunu öneriyorum. İki kişinin de veya şirketinizde ortağınız varsa da yoksa da veya muhasebecinizle birlikte mutlaka ortak bir Excel kullanın. Ki zaten size şu anda göstereceğim Excel yöntemi gerçekten benim hayatımı kolaylaştıran, şu anda girişimcilik yaparken bütçeyi hesaplama konusuna tekrar tekrar hesaplamalara girmediğim, en baştan her şeyi iyi bir şekilde not aldığım bir Excel'im var. Aslında çok basit mantıkta ki zaten ben bunu çok destekliyorum. Yani ne kadar basitse o kadar kullanışlı oluyor. O kadar herkesin anlayabileceği dilden oluyor. Şimdi size ekranımla birlikte bu Excel'i nasıl kullandığımı, nasıl kullanabileceğinizi, dikkat etmeniz gereken noktaları ve bu süreci nasıl yürütmeniz gerektiğini anlatmak istiyorum. Şu anda size ekranımda bir Google e-Tablolar uygulamasını yansıtacağım. Peki bu Google e-Tablolara nasıl girebiliriz? Hızlıca onu da anlatmak istiyorum. Şu anda ekranımda gördüğünüz Google'dan Google e-Tablolar yazıyorum. Çok basit bir şekilde bu şablona erişebilirsiniz. Tabii ki burada e-tablolarda oturum açmanız gerekiyor. Siz burada kendi oturumunuzu açarsınız diye düşünüyorum. Açtığınızda karşınıza şu şekilde bir şablon çıkıyor veya bir sayfa çıkıyor. Bizim burada kullanacağımız nokta şu şablon galerilerinden aylık bütçelemeyi çok kullanıyoruz. Çünkü aylık bütçeleme dediğimiz olay aslında bizim şirketimizin o ay içerisindeki gelir ve giderini gördüğümüz, aynı zamanda beklenen gelirini ve beklenen giderini gördüğümüz bir tablo. Ben bunu çok farklı bir şekilde kullanıyorum. Şimdi size onu da göstereceğim zaten. Aylık bütçeye tıkladığınızda karşınızda şu şekilde bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada sizin aslında aylık bütçenizde ilk bakiye, son bakiye, tasarruf artışı, tasarruf edildi, işte gelir gideri yazdığınız, planlanan fiili ve farkı yazdığınız bir şablon ortaya çıkıyor. Bu şablonu benim çok fazla kullanmamın sebebi şu.
Sağ tarafa baktığınızda işlemler diye bir bölüm var. İşlemler bölümüne tıkladığınızda siz burada tarih, tutar, açıklama ve kategoriyi çok iyi bir şekilde yazabiliyorsunuz. Ve burada seçeceğiniz kategoriler otomatik olarak özet sayfasında toplanıyor. Yani biz aslında burada da işi otomasyona bağlamış oluyoruz. Tabii ki bunun içerisinde çok fazla teknik detay var. Çok fazla hani benim anlatmayacağım nokta var. Çünkü teknik detaylara çok fazla takılmanızı ve aslında yolunuzu kesmenizi istemiyorum. Bizim burada sizden ilk beklediğimiz nokta şu. İlk başta bu bilançoyu yapmaya başlamanız. Mesela geldim işlemler noktasında burada işte tarih yazalım, aynı tarihi kopyalayalım, aynı tutarı top kopyalayalım ve burada ev kategorisi yerine işte ulaşımı seçelim. Burada da toplu taşıma yazalım örneğin. Bunu bu arada e, hem kendi işleriniz için kullanabilirsiniz hem de bireysel işleriniz için kullanabilirsiniz. Çünkü bu tablo hem bireysel bir tablo hem de şirket tablosu olarak kullanılabilir. Şimdi ben size şirket tablosu olarak nasıl kullanılabilir onda da birkaç tane trik vereceğim. Geldim, ulaşımı seçtim. Hızlıca burada ulaşımda da aynı zamanda güncelleniyor. Peki hocam biz bu tabloyu nasıl kullanacağız? Yani şirketimiz için nasıl kullanacağız? Ben sizi size önce hazırladığım bir tabloya götüreceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz noktada gelir ve giderler aslında şu anda benim kendi şirketimde uyguladığım kalemler. Hizmet gelirleri, abonelik gelirleri, reklam gelirleri, yatırım gelirleri, diğer ve özel kategori. Tabii ki buraya kendiniz farklı gelirleriniz olabilir. İşte kira olabilir. Yani şirketiniz adına bir ofis tutmuşsunuzdur ve ofisinizi kiraya veriyorsunuzdur. Bu da mesela bir gelir modeli. Veya gelir modellerinizin şu şekilde de bölebilirsiniz. İşte sosyal medya yönetimi, web sitesi kurulumu, farklı farklı iş modellerine de bölebilirsiniz. Veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Çok daha küçük bir şirketseniz veya yeni başlıyorsanız burada gelirleri bu şekilde iş modellerine veya gelir kalemlerine bölmek yerine örnek veriyorum beş tane müşteriyle çalışıyorsunuzdur ve beş tane müşterinizin de ismini buraya yazabilirsiniz. Ama tabii ki ben bunu ilk başladığımda yapıyordum. Sonrasında biraz da iş modelleri arasında bunu yapmaya başladım. Yani çok kısa aklınızda kalması için özetlemek istiyorum. İlk başta gelir kalemlerimi şöyle yapıyordum. Müşteri bir, müşteri iki, müşteri üç, müşteri dört, müşteri beş. Müşterilerin isimlerini alt alta yazıyordum ve sonrasında bu otomatik olarak hesaplıyordu. Ama sonrasında iş modellerini arttırınca tabii ki bütün müşterilerimi bu şekilde alt alta yazamazdım. Ben de şu şekilde yaptım. İş modellerini hesaplamaya başladım. Yani sosyal medya yönetiminden kazandığım para, reklam yönetiminden kazandığım para, bu ay web sitesi kurulumundan kazandığım para şeklinde gelirleri iş modellerine bölmeye başladım. Ama tabii ki bir süre sonra farklı gelir kalemleri de oluşunca, yani şu an mesela bizim şirket olarak hem abonelik modelli gelir kaynaklarımız var. Mesela zamanında web sitesi yaptığımız müşterilerden her yıl yenileme abonelik ücreti alıyoruz. Veya sosyal medya yönetimi, reklam yönetimini birlikte yaptığımız müşterilerimizden abonelik modeliyle ödeme alıyoruz. Aynı zamanda tek seferlik yaptığımız işler var. Dışarıya yaptığımız işler var.
Gibi gibi farklı farklı gelir modellerimiz de olduğu için şu anda da gördüğünüz gibi hizmet gelirleri, abonelik gelirleri, reklam gelirleri, yatırım gelirleri gibi farklı farklı gelir modellerine böldüm. Bu aslında sizin şirketinizin mevcut durumuna çok bağlı. Yani yeni kurulmuş bir şirketseniz müşteri adıyla isimlendirme yapabilirsiniz. Daha ileri düzey bir şirketseniz gelir modellerine bölebilirsiniz. Ben size şu anda kendi gelir modellerimi nasıl planladığımı anlatıyorum. Burada hizmet gelirleri, abonelik gelirleri, reklam gelirleri, dediğim gibi bu tarafa bunları yazıyorum. Gider kısmına da bunları direkt kopyalayabilirsiniz. Genel olarak bir şirketin giderlerinde olacak giderler bunlar. Malzeme giderleri, maaş ve ücretler, sosyal güven yani S G K'ları, çalıştığımız tam zamanlı kişilerin biz S G K primlerini ödüyoruz. Eğitim gelişim masrafları, pazarlama reklam giderleri. Bunları okuyabilirsiniz. Tek tek sizlere okumayacağım. Peki burada bu süreci nasıl yürütüyoruz? Aslında bu süreci ilk başta her ayın başında biz ortağımla birlikte veya yönetim kuruluyla birlikte çok daha büyük şirketlerde planlanan gelir hesaplanır, planlanan gider hesaplanır. Mesela şu anda sizlere bir örnek göstereyim. Mesela bizim işte çalıştığımız on tane müşteri olsun. Müşteri başına da beş yüz dolarlık bir ücretlendirme veya on beş bin T L'lik bir ücretlendirme yapalım. Bizim on tane müşteriden alacağımız o ayki total ücret yüz elli bin T L. Abonelik gelirleri bizim aylık kırk bin T L'lik bir abonelik gelirimiz olsun. Reklam gelirleri, reklam gelirleri şu şekildedir. Siz bir sayfa büyütmüşseniz veya belirli başlı bir e, kuruma sahipseniz ve buna, buraya reklam alabiliyorsanız siz aslında reklam harcaması değil reklam geliri elde etmiş oluyorsunuz. Farklı farklı platformların reklamlarını yaparak. Mesela bizim şu anda çalıştığımız bu şekilde bir markamız var. Aylık bin T L gibi bize bir reklam getirisi oluyor. Ve bin T L çok küçük bir ücret, farkındayım. Veya hani diğer kalemlere bakıldığında işte yüz elli bin, kırk bin, bin T L gibi ücretler, hani bazılarının arasında uçurum çok fazla. Ama ne olursa olsun ben onu buraya yazıyorum. Yatırım getirileri, bizim mesela şirket olarak farklı farklı yatırımlarımız var. İşte Midas'ta var, farklı farklı yerlerde var. Mesela bunlar bize her ay belirli başlı gelirler getiriyor veya şirketler iskonto veya farklı farklı gelir modelleri verdiklerinde biz de aslında şirket kasamızı genişletmiş oluyoruz. Bu da tabii ki ileri düzey bir gelir modeli planlaması ama sizin de şu andan bir gelir modeli planlamanızda yatırım gelirlerini mutlaka ekleyin. Çünkü ben şunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Her ay kazandığınız paranın kesinlikle yüzde yirmi beşini şirket yatırımı olarak kasaya koyun. Ki zaten birazdan sizlerle maaşları konuşurken bu konu hakkında ne kadar katı kurallarımız olduğunu da anlatmak istiyorum. Çünkü en azından sizin bakış açınızı genişletmek beni mutlu eder. Yatırım gelirleri olarak da her ay on bin T L gibi bir ücret yazdım. Tabii ki bu ücretler çok sembolik. Ne kendimden örnek veriyorum. Tabii ki arada serpiştirmeler yapıyorum ama hani sembolik ücretler, lütfen bunlara takılmayın. Diğer farklı farklı ek işler alabilirsiniz. Mesela burada yazdım ve benim bu ayki planlanan gelirim Bakıldığı zaman iki yüz üç bin T L. Tamam, okey, süper. Malzeme giderleri, maaşlar ve ücretler. Ben her ay yüz bin T L'lik bir maaş ödediğimi varsayalım. Ve bu yüz bin T L maaş ödüyorsam büyük ihtimalle bunun yüzde otuzu da işte S G K primlerine gider. Her ay ben ekibime yeni eğitimler, yeni seminerler, yeni workshoplara davet ediyorum. Veya bazen ekip olarak eğitimlere gidiyoruz toplu bir şekilde. Mesela bunun da ücretinin dört bin T L olduğunu varsayalım. Pazarlama reklam giderleri, bizim pazarlama ve reklam giderimiz her ay kendi şirketimizi pazarlamak için belirli başlı neden işte giderlerimiz var vesaire vesaire. Hani çok fazla uzun uzun anlatmak istemiyorum. Sadece bazı cümlelerimin içerisine kendi şirketlerimizde uyguladığımız bazı stratejileri de yerleştirmeye çalışıyorum ki aklınızda kalsın. Mesela baktık planlanan giderimiz yüz kırk dört bin T L. Şu anda biz planlanan gelir ve gideri oluşturduk. Ya bu yaptığımız size birazcık gereksiz gelebilir ya da yeni başlayan kişiler için ya buna ne gerek vardı? Ee, da zaten para kazanamıyorum, yeni yeni para kazanmaya başladım diye düşünüyor olabilirsiniz. Benim şu anda yaptığım rakamlar daha fazla geliyor olabilir size ama sizin küçük kesinlikle Sizin kesinlikle şirketiniz küçükken bunu yapmayı alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Çünkü ben bir ortaklığımda bu şekilde bir sorun yaşadım ve planlamayı iyi yapamadığım için işler daha da kötü gitmişti. İşlerde nerede sorun olduğunu tespit edememiştim. Peki neden planlamayı yapıyoruz diye soracak olursanız örnek veriyorum. Siz bu ay gelirinizi planladınız ve geliriniz planladığınız altında kaldı. Hemen kendinizi sorgulamalısınız. Ben müşterilerime eksik mi hizmet verdim? Müşterilerim benden niye hizmet almıyorlar? Veya bu aşamada ben müşterilerden ödemeyi mi alamadım? Veya giderlerim çok fazla tuttu. Peki ben bu aşamada ne yanlış yaptım? Maaşlarımı çok fazla ödedim. Çok fazla gereksiz gider mi yaptım diye aslında her ayın sonunda kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Konuyu anlatmaya devam ediyorum ama atladığım bir nokta olduğunu fark ettim. Atladığım nokta ise tamamen şu. Sizin şirketinizin kasasında her daim para bulunmak zorunda. Bu günümüz girişimcilerinin, özellikle genç girişimcilerin gözlemlediğim en büyük hatalarından bir tanesi. Sizin kendi kişisel kasanızda para olmasa dahi şirketinizin kasasında para olmak zorunda. Gerekiyorsa bu iş için bir yatırımcı alabilirsiniz. Gerekiyorsa kendi öz sermayenizden koyabilirsiniz ama şirket kasasında para olmak zorunda. Bunun en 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 büyük nedenlerinden bir tanesi de şirketin özgüveninin ve tok satıcılığının olması. Yani ben bir müşteriyle anlaşma aşamasında o müşteriye ona muhtaç olduğumu hissettirmemem gerekiyor. Veya o işi aldığımda benim hayatımda bir şeylerin değişeceğini hissetmemesi gerekiyor. Ne zaman müşterilere böyle bir his versem o zaman kötülük görüyorum veya çok çok düşük ücretlere çalışıyor oluyorum. O yüzden mutlaka ve mutlaka şirketinizin kasasında para olmak zorunda. Ki zaten ben şu anda sizlere şunu anlatmak istiyorum. Biz şirket yönetiminin yapısında maaşları ilk başta çok iyi belirledik. Mesela benim ortağım var.
Ortağımla maaşlarım benim bellidir. Çalışan arkadaşlarımızın maaşları bellidir. Ve ben şirketin sahibi olmama rağmen maaş alıyorum. Bu çok kritik bir nokta. Şirketimizin gideri, geliri şirketin gideri geliridir. Yani senin kişisel banka hesabındaki parayla şirketin bir alakası yoktur. Tabii ki bu aşamada şunlar çok önemli. Şirketin parası olmadığı durumda ortaklar veya yatırımcılar şirketin kasasına para koymak zorundadır. Ama şirketin kasasında para olduğu durumda ortaklar veya yatırımcılar yıl sonu kar payı dağıtımı gelmeden o paraya el koyamazlar. Çünkü o para şirketin kasasında birikmek zorunda. Şirketin kendi yatırımları olacak, şirketin kendi giderleri olacak ve bunları bir şekilde şirketin kendi içerisinden karşılayabilmesi gerekiyor. O yüzden size vereceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi, ben daha yeni şirketimi kurdum, işte kendime maaş mı yazmalıyım? Evet, yazmalısın. Ben şu anda şirketimi işletiyorum ama çok para kazanamıyorum. Yine maaş yazmalı mıyım? Evet, yazmalısın. Ben şirketimi şu anda çok iyi bir yere getirdim. Kafama göre, işte ihtiyacıma göre şirketten para alıyorum. Maaş yazmalı mıyım? Evet, yazmalısın. Ne olursa olsun sen kendine maaş yazmalısın. Bu maaşı da resmi olarak gider gösterebilirsin. Vergilendirme kısmında avantaj sağlayabilirsin. Çünkü gözlemlediğim en büyük hatalardan birisi de şu. Çok iyi paralar kazanan arkadaşlarımız var bu alandan ama kendine maaş göstermediği için, S G K'sını ödemediği için çok yüksek vergilendirmelere tabi tutuluyorlar. Ki aslında şirketin kasasında kazandığı parayı kendisi harcıyor. Bir nevi kendisine maaş yazmış gibi oluyor ama devlet nezdinde bunu göstermediğiniz için siz yine yüksek vergilendirmeye tabi tutulmuş oluyorsunuz. Halbuki tam tersini yapsa, kendisine maaş yazsa, kendisine S G K ödese hem o parayı gider olarak düşecek hem daha az vergi ödeyecek. Aslında doğru olan da bu, yani vergiden kaçınmaktan veya vergi kaçırmaktan bahsetmiyorum. İşin doğru olarak yapılışından bahsediyorum ki yani doğru olarak yapılmayan bir yolda da daha fazla zarara uğrayabiliyor çoğu zaman. Şimdi unuttuğum dediğim kısma nereden hatırladım diye soracak olursanız şurada açılış bakiyesi var. Açılış bakiyesine geldiğinizde sizin şirketinizin kasasında her daim para bulunmalı. Mesela burada işte çok çok yüksek bir ücret olmasına gerek yok. otuz bin gibi bir ücret olsun ve otuz bin sizin şirketinizin kasasında bulunan ilk bakiyedir. Ki zaten şurada aylık bütçelendirme kısmında da göreceksiniz. Bu grafikler otomatik olarak güncelleniyor. Peki şimdi ne yapacağız? Yani biz gelirimizi planladık, giderimizi planladık, şirketimizin kasasında parayı biriktirdik. Okey. Şimdi aslında bizim için ayın başladığı ve finansal planlamanın takibinin başladığı döneme geldik. İşlemler kısmına gelelim. Burada işte bugünün tarihini görelim. Bugünün tarihi beş Ağustos. Gerçi bunlar çok önemli değil ama yine de yapmanızı mutlaka tavsiye ederim tarihlendirmeyi. Mesela geldim burada bin T L'lik bir ücret harcandı. Açıklama, işte buna ne diyebiliriz? Yemek ücreti.
Geldim. Burada e, malzeme giderleri, çalışan pazarlama, kira giderleri, elektrik, su, doğalgaz. Mesela genel idari giderler. Bunu buraya koydum. Geldim, otomatik olarak burada güncelleniyor fark ettiyseniz. Tabii ki bunları e, mesela burada genel idari giderlere bir şey yazmamışız. Buraya da işte on bin T L gibi bir ücret yazalım. Boş kalmasın. Mesela maaşlar ve ücretler. Ben ayın her ayın sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi dörtte işte elli bin T L mesela ne kadar yazmışız burada maaşlara? seksen bin T L gibi bir maaş ödüyorum. Maaşlar. Buradan da geliyorum. Kategorileri, maaş ve ücretler. Otomatik olarak burada güncelleniyor ve fark gözüküyor. Fiili gözüküyor. Şimdi fiili bizim aktif olarak harcadığımız para. Yani fiilen harcadığımız para. Fark da bizim bu alanda kazandığımız tasarruf veya tasarruf düşüşü. Şimdi mesela burada bakarsanız burada farklarımız çok yüksek. Biz burada otomatik olarak buradan da güncelleme yapabiliyoruz bu arada, aklınızda olsun. Ama ben kesinlikle buradan yazmanızı tavsiye ederim. Geldim buraya, mesela bugün ayın sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi dört olsun ve şirketime iki yüz bin T L gibi bir para girdi. Açıklama işte müşteri ödemesi. Geldim buraya. Bunu da hizmet gelirlerine ekledim. Otomatik olarak burada da fiili iki yüz bin T L fark. Mesela şu anda baktığınızda otomatik olarak ilk bakiyeniz otuz bin T L'ydi. Bu ayı açarken bakiyeniz, kapatırken yüz elli bin T L. Ve toplam tasarruf artışımız bu, bu ay aslında yüzde dört yüz büyümüşüz. Yani tasarruftan, hani şirketlerde tasarruftan ziyade buna bakılıyor. yüzde dört yüz büyümüşüz, yüzde üç yüz büyümüşüz. Aslında bu rakamlar buradan geliyor, aklınızda olsun. Ve yüz yirmi bin T L biz bu ay yeni gelir eklemişiz. Kasamıza para eklemişiz. Ve açılış bakiyemiz otuz bin T L'ydi. İşte tasarruf edilen bakiye yüz yirmi bin T L. Tabii ki burayı çok detaylı bir şekilde doldurmalısınız. Mesela ben kendi şirketimi yönetirken şunlara çok dikkat ediyorum. Her hafta cuma günü kesinlikle ben finansal kontrol yapıyorum. Yani her hafta cuma günü o işte saat böyle akşam sekiz gibi, dokuz gibi biz bu hafta ne harcamışız, ne kazanmışız, hangi müşterilerden ödeme almışız, kimlere ödeme yapmışız, kimlerden ödeme bekliyoruz gibi gibi konuları kesinlikle her hafta cuma günü akşam saatlerinde haftayı kapatırken mutlaka inceliyorum. Bir sonraki hafta pazartesiye notlar alıyorum. Çünkü ben genellikle hafta sonu çok fazla parayla alakalı konularda konuşmak ve düşünmek istemiyorum. Çünkü artık biraz farklı farklı aşamalara geçmeye çalışıyorum. Yani hafta sonu da para ve iş düşündüğümde işimi geliştiremiyorum, kendimi geliştiremiyorum. O yüzden mesela cuma günleri benim için kritiktir. Pazartesi gününe notlar alıyorum. Peki şunu nasıl yapıyorum diye soracak olursanız bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle müşterilerden ödemeyi siz istemeyin. Müşterilerden ödemeyi isteyen sizin şirketinizde daha sizden olgun duran veya sizden farklı birisi olsun. Mesela ben bu tavsiyeyi özellikle genç arkadaşlarımıza söylemek istiyorum. Ben de bundan bir iki sene önce müşterilerimden ödeme alırken çok zorlanıyordum. O yüzden bu aşamada mutlaka ve mutlaka sizin şirketinizde sizden, hani sizin yerinize ödeme isteyebilecek, muhasebe işlemlerini yürütebilecek mali işler sorumlusu birisini atayın. Eğer böyle birisi yoksa şirketinizde çevrenizden, eşinizden, dostunuzdan bunu rica edin ve şunu deyin. Sizin işte WhatsApp telefon numaranızdan işte müşterinin telefon numarasını atın ve deyin ki işte her hafta ya da her ay şu tarihte ödeme istenecek. Çünkü öde-, eğer ki ödemeyi de müşteriden siz isterseniz müşterinin gözünde her şey siz, sizin yaptığınızı ve günün sonunda ya bir süre sonra müşterinin gözünde sadece tekil çalışan olduğunuz konumuna gelirsiniz ve şirket olarak gözükmezsiniz. Bu mesela önemli bir nokta. İkinci önemli noktalardan bir tanesi de şu: mutlaka şirketlerle anlaşma aşamasında sözleşmelerinizi sizin avukatınız iletsin. Yani sözleşmeyi siz iletmeyin, fiyat teklifini siz iletmeyin, müşteriyle ilk görüşmeyi siz yapmayın. Bunlar benim e, artık böyle üç yıllık, dört yıllık hani dijital pazarlama ajansı yönetirken kazandığım en büyük tecrübelerden bir tanesi. Çünkü her işi siz yaptığınızda müşterinin gözünde, şirketin gözünde çok değersizleşiyorsunuz. Her şeyi tek başına yapan bir çalışan haline geliyorsunuz. Ama tam tersi halbuki, yani sizin ekibiniz var, çalışanlarınız var veya yoksa bile siz aslında ekip kurmayı, çalışanlar almayı düşünüyorsunuz. O yüzden sizlere nacizane tavsiyelerimden birisi de bu olacaktı. Umarım bu ekran kaydı sizler için faydalı olmuştur. Çünkü ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Anlattığım kadarıyla şu anda kendi hayatımda da uyguluyorum ve son bir senedir de bunu uyguluyorum. Uygulamaktan zevk alıyorum. Uygulamak bana daha da iyi katma değer sağlıyor. Peki bir sonraki ayları nasıl takip ediyorum? Yani her ay ben bunu yapıyorum. Bu konuda netleşelim. Her ay bunu kaydediyorum, çoğalt yapıyorum ve işte Ağustos başı, Eylül başı, Ekim başı her ay bunu tekrardan çoğaltıyorum ve o aya özgün yapıyorum. Ki zaten genel olarak giderler ve gelirler aynı olduğu için her seferinde sıfırdan yazmıyorum bunu. Zaten giderler ve gelirler aynı. Bu tabloyu anlatırken size aslında vergilendirme konusunda belli başlı trikler verdim. Tabii ki bunlara çok çok daha geniş, farklı bir video yapılabilir. Yapabilirim de sizden bir talep gelirse. Ama ben şu konuda sizlerle konuşmak istiyorum. Bir, kesinlikle aldığınız hizmetleri, yani iş ortaklarınız ve proje bazlı çalışan freelancerları sorgulayın. Bu ne demek? Bu şu demek. Siz birisine iş verdiniz. İşte tasarım işi veya web tasarım işi veya prodüksiyon işi. Şu algıya kapılmayın. Ben o işi verdim, işte o kişi artık halleder, ücreti şu kadar, ücretini verdim, kafam rahat diye bir algıya kapılmayın. Çünkü benim yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi buydu. Kesinlikle bir iş verdikten sonra haftalık olarak update geçmesini isteyin. Yani sürekli güncelleme geçmesini isteyin. Siz sormadan güncelleme geçirmesini isteyin. Çünkü bence bu en önemli noktalardan bir tanesi. Evet, finansal yönetimi yapıyoruz ama bazen biz iş yönetimini kaçırdığımızda, doğru ve kaliteli bir iş çıkartamadığımızda işte o zaman yaptığımız finansal yönetimin hiçbir anlamı kalmıyor. Bu da benim geçmişte yaşadığım tecrübelerden size öneriler olsun. Kesinlikle ve kesinlikle siz çalıştığınız taşeronları, yani bunlar aslında iş dünyasında taşeron deniyor ama biz biraz da dijital dünyada işte proje bazlı çalışma, iş ortaklıkları veya freelancer çalışmalar diyoruz.
Bunları kesinlikle her hafta düzenli olarak yoklayın. Kendilerinde sürecin nasıl gittiğine dair geri bildirimler alın. Çünkü bazen iş verdiğiniz firmalar e, sorumsuz olabiliyor. Takip edemiyoruz ve bu sizin kendi işinize yansıyabiliyor. O yüzden mutlaka ekip çalışmalarında ve proje bazlı çalışmalarda hep sorgulayan taraf olun. Hep işinizi takip edin. Çünkü bir süre sonra eğer ki o işin kötü gitmesi durumunda o işin bütün yükümlülüğü sizin üstünüze kalmakta diyeyim ve konuyu bu şekilde bitirmek istiyorum. Sizlere anlattığım nacizane tavsiyelerim gerçekten sizlerin işine yaradıysa çok mutlu oldum. Çünkü bu alanda gerçekten hem genç girişimci olarak hem de şirket sahibi olarak bu şekilde bilgiler anlatan çok fazla insanlar yok. Umarım sizlere katkı sağlayabilmişizdir. Eğer ki katkı sağladıysak mutlaka beğenmeyi, abone olmayı ve aklınıza takılan soruları yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer bu konular hakkında benimle veya ekibimle görüşmek isterseniz aşağıdaki linkten randevu alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.